Kentsel dönüşüm e, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin e, en önemli projesi diyebiliriz. Hem finansal açıdan hem de e, sosyal açıdan baktığımız zaman Türkiye e, çözmesi gereken en önemli konulardan biri. Sizde değil, bende var bir şeyler. Evet. Belki kilolardan sıkıştırıyor. Çok da şişman değilim, herkes bilir ama. Fark etmez, o kalsın. Şimdi e, kentsel dönüşümde çok önemli iki üç tane e, konunun e, özel sektör açısından altını çizeceğim. Sonra çok değerli konuşmacılarımıza döneceğim. Hakikaten e, oturumumuzda kamuyu temsilen bu işin en yetkili kişileri var. E, Faruk Bey zaten e, ben lisedeyken kentsel dönüşüm yapıyordu. E, burada uygulamasını da yapan e, önemli özel sektör temsilcimiz var. O da konuşacak. Ama kentsel dönüşüm demek e, genel bir e, halk arasında depreme dayanıklı olmayan binaların yıkılıp yenilenmesi gibi algılanıyor. Böyle bir şey değil. Kentsel dönüşüm dediğiniz zaman Türkiye'deki bütün illerin anayasasını, yani bir bölü yüz binlik planını yapıp hangi bölgelerin yerleşim alanı olacağını, hangi bölgelerin ticari alanı olacağını ve hangi bölgelerin de sosyal donatı alanlarının olacağı, yani şehir dediğimiz kavramı oluşturmamız gerekiyor. Bu bir fırsat. Ama öbür tarafta da önümüzde çok zor bir süreç ve çok zor bir proje var. Bunun büyüklüğü dört yüz milyar dolar deniyor, beş yüz milyar dolar. Onu şu anda kestirmek çok zor ama şöyle bir gerçek var. on beş yıl içinde altı buçuk milyon konutun yenilenmesi lazım. Türkiye'de şu an itibariyle yirmi milyon konut stoğu var. Bunun beş milyonu doksan dokuzdan sonra yapılmış. Yani deprem yönetmeliğinin e, akabinde yapılmış yeni binalar. Onlar için herhangi bir problem yok ama geri kalan e, on beş milyon konutun yarısının değişmesi gerekiyor. Ve bu rakam çok büyük bir rakam. Yani Bir model de yok. Olamaz da. E, affınıza sığınıyorum. E, kamunun ağırlıkla, o biraz tehlikeli. Bir Fikirtepe olayı yaşadık. Yani bence e, maalesef ölü bir çocuk doğdu. Yani bir kere şunu düşünmemiz gerekiyor. Kentsel dönüşüm demek rant demek değil. Kentsel dönüşüm demek herhangi bir şekilde mülkiyet hakkının gaspı da değil. Adaletli şekilde sosyal içeriğin de çok iyi yapılması gereken, ki bu konuda herhalde Faruk Bey çok şey söyleyecektir. Onunla birlikte değişik finansal modellerin de olması lazım. Geldiğimde Bahadır Bey'i e, izledim. Evet, hakikaten sürdürülebilir projeler yapmak lazım. Ama o Kuzey Ankara'daki fotoğrafına karşı çıkıyorum. Bir tane tepeden gösterdiği güzel bir ev var. Orası bana göre yıkılması gereken bir yerde. Yıkıldı. Ha, doğru bir şey mi yapıldı? O bir soru işareti ama oranın yıkılması gerekiyordu. Bir de tabii Türkiye'nin e, kişi başı geliriyle mukayese ettiğinizde kentsel dönüşüm yapılacak yerlerdeki e, insanların yüzde yetmişi orta ve dar gelir grubu. Bunu da çok iyi altını çizmemiz lazım. İstanbul gibi metropolün bir bölü yüz binlik planı üç sene önce yapıldı ve mahkeme kararıyla sonra iptal oldu. Değil mi hocam? İstanbul'da kaç tane meydan var desem, işte Taksim'de şimdi herkes herhalde büyük bir eziyetle gelmiştir. Yani biz şehirciliği yapmamışız ve şimdi de en zor işi yapıyoruz, yıkıp yapmak. Ama onda çok hukuki altyapısına uygun ve acele etmeden e, ve finansal enstrümanlarla da yapmamız lazım. Çünkü önümüzde alım gücü çok düşük bir grup var ve yapacağınız altı buçuk milyon konut değiştirmeniz gerekiyor. on üç milyon konutu pazarlamanız gerekiyor. Bugün itibariyle de Türkiye'de sekiz yüz bin konut stoğu var. Bunun altını çizeyim. Yani öyle çok kolay bir projeyi geçmeyeceğiz. Ben fazla ahkam kesmeyeyim. Çünkü burada benden daha değerli arkadaşlarımız var. Müsaade ederseniz ilk önce Faruk Bey'den başlayacağım. Sonra siz Sayın Genel Müdürüm, ilk önce sizle başlayayım. Kamuyla başlayalım. Ne olur ne olmaz. Ee, bizim de yolumuz kamuya düşebilir. Ee, Sayın Genel Müdürümüzden biz bu kanunla ilgili e, genel bir çerçeveyi çizerseniz bize seviniriz. Ondan sonra Faruk Bey'e e, söz vereceğim. Sonra da Daire Başkanımız bize daha detaylı bir takım şeyler anlatacak. Sonra da özel sektör bakalım nasıl bir yol çizdi. Peki, buyurun Sayın Genel Müdürüm.
Teşekkür ederim. Ee, bu saatte bizi dinlemek için e, bakıyorum bayağı bir yoğunluğumuz var. E, hepinize de tüm katılımcılara saygılarımı sunarım. Bilindiği üzere altı bin üç yüz altı sayılı yasanın e, gerisine baktığımız zaman Van depreminden sonra gündeme gelen bir yasa. Daha gerisine de döndüğümüz zaman Türkiye'deki e, sık sık afetlerin olması, can ve mal kaybının oluşması, e, milli gelirin e, aşağı yukarı son yirmi yılda yirmi milyar dolara yakın bir e, sarfiyatın olması nedeniyle gündeme gelmiş bir yasa. Yasanın amacı e, kentsel dönüşüm yasası değil. Yasanın esas amacı can güvenliği. Kentsel dönüşüm